Aranızda tartışmayın diyor. Ya aranızda tartışmayın diyor. Bu adam yani size bunu saygıyla söylüyor ama kimse takmıyor gibi bir hareketler. Kendi böyle hırslarının, kendi şeylerinin kurbanı olmuşlar. Enteresan geliyor bana. Yani niye bu kadar yükseliyorlar? Alt üstü bir laf söyleyeceksin, o da sana bir laf söyleyecek. Zaten durmayacaksınız ki sonuna kadar durmayacaksınız. E ne oldu? Aynı şeyleri de söylemeye devam ettiniz. Ben bunu garipsedim. Yoksa kendi aralarındaki tartışma zaten devam edecek.
Ben de şunu söylemek istiyorum. İzin verir misiniz Semih Bey? Siz programın başında en kıymetli yerde böyle tartışmalar olmamalı diye konuyu kapattınız. İzin verirseniz ben de bir yorum yapabilir miyim?
Tamam ama bak şimdi, ama ben dedim ama bak o Hanzade çok güzel bir yer.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Çok önemli bir yer var orada. Oraya atlayamayız.
Varsa oraya atlayamazsak şimdi ben izninizle önce yorumumu yapacağım.
Tamam. Ben bir Furkan'ı dinlemek istiyorum şu an.
Ondan sonra da size vereceğim. Siz de...
Ama çok daha güzel konu açacağım, hoşuna gidebilir.
Tamam, ben de bir konuyla ilgili bir yorum yapabilir miyim? İzninizle Semih Bey lütfen.
Çünkü ben açtıktan sonra çok uzayacağını biliyorum, tamam.
Tamam, ne güzel işte o zaman. Siz açın bir konuda, oradan uzatmaya devam edelim. Şimdi sevgili Efecan'la ilgili söyleyeceğim. Efecan tahrik etmeye devam ediyor. Efecan'ın tahrikleri bitmiyor. Efecan Adem Kılıççı veya İsmail Balaban'dan hangisini oltaya takarım diye düşünüyor. Çünkü özellikle İsmail Balaban'a yapmış olduğu ve yapmış oldukları diğer yarışmacıların hamleleri 2 haftadır 3 haftadır çok net bir biçimde görüyoruz. Adamın yediği Hindistan cevizine kadar geldi mevzu. Ve bugünkü konseyde de Efecan Adem'in gözlerinin içine bakarak ne narsistliğini bırakıyor, ne evrim geçirmesi gerektiğinden bırakıyor, ruhunun açlığından bahsediyor. Alenen konseyde adama bir saldırı halinde ve Adem durup dururken insanlara saldıran bir karakter değil. Adem kendi yolunda olması gereken ama maalesef bu senede çok fazla kendi yolunda gitmeyi başaramayan bir yarışmacı. Zaten kendi yolunda gitse adamın yeri zirve. Zirvede olduğunu senelerce bize hem performans açısından hem de kendisine karşı yapılan ötekileştirmeye ne kadar dirayetli bir duruş gösterdiğini defalarca, yıllarca Survivor'da bize bunu ispatladı. Ama bu sene maalesef kendisine söylenen laflara çok takılıyor. Yani bir oyun bitiyor, sen benim gözümün içine mi baktın? Hey sen, ben 4 kitap okudum, sen kaç kitap okudun? Ben çok film izledim, sen kaç film izledin? Şimdi Adem'in bu işlerden, bu kıyaslardan kopması lazım. Adem parkura çıkacak, diyecek ki benim bir numaralı hedefim bu parkuru bitirmek ve kazanmak. Bana oradan biri bakış mı attı? O bana laf mı soktu? Eğer buralarda işin magazinsel kısmında kaybolursan, ki biraz oralarda gibisin Adem, bu sana ciddi manada zarar verir. Efecan gerçekten yokuş aşağı giden bir yarışmacı. Eğer 7 kişinin girdiği düello olmasaydı belki Efecan şu anda Survivor'da yoktu. Efecan da gerek Adem'den gerek İsmail'den bir şekilde pay koparma çabasında. Efecan'ın kendi oyunuyla falan da alakası yok. Bak mesela Adem Kılıççı diyor ki sabah, bunu bazı yarışmacılar için de söylüyor ve bu arada ben çok doğru bir tespit olarak görüyorum. Sabahlara kadar uyumuyorsunuz diyor.
İşte 3-4 saatlik uykuyla diyor parkurlara çıkıyorsunuz, ortaya bir performans da koyamıyorsunuz diyor. Yani doğru yarışmacının doğru saatte yatıp doğru saatte kalkması lazım. Zaten gerekli besini alamıyor bu insanlar. Efecan bununla ilgili bir cevabı var mı? Yok. Diyor ki senin ruhun aç, sen narsistsin, sen karanlık bir adamsın. Efecan yani sen çok mu aydınlıksın? Ben seni gördüğüm zaman da güneşi görmüş gibi olmuyorum yani senin düşünce tarzı ve şu anki Survivor yaşayış şeklinden. Survivor'ın başından beri bütün yarışmacıları tahrik ettin ya. Normalde orada All Star, yani iki takım da All Star olsaydı Efecan, belki sen de diskalifiye olmuştun biliyor musun? Bu zamana kadar en az 3-4 tane yarışmacıyla burun buruna geldin. Yani ve anında mesela Adem'i ben bu noktada da tespitini doğru buluyorum. Efecan'ın çok anlık düşüşleri ve anlık yükselişleri var. Yani iki laf edildikten sonra adamın burnuna yapışıyor. Ondan sonra biz ne bekliyoruz peki? Yani Adem'i yine ben en çok Adem'i eleştiririm. Bu tahriklere gelmeyeceksin kardeşim. Gelmeyeceksin ya. Sana bu tahriklerin ne kadar kat ve kat üstü yapıldı. Şimdi takılır pozisyondasın. O yüzden bu işleri bırakması lazım diyorum iki yarışmacının da. Buyurun efendim, siz ne açmak istiyordunuz?
İkisi arasındaki kronikleşen soruna ben değinmek istemiştim. Fakat burada bence tartışmayı biz etik konusuna taşımalıyız. Ben oyun kurucuların yarışmacıları tercih yönünde sınamalarını çok seviyorum ve buna bayılıyorum. Çünkü buradan çeşitli veriler geliyor elimize. Karakteristik olarak gerek de işte davranışsal bir takım verilerle bizi bu yarışmacılar yönlendiriyor. Kendilerini de bize anlatmış oluyor. Şimdi yarışma çok önemli. Açık arttırma.
Evet.
Değil mi? Burada bir seçim şansı var kazananların.
Hı hı.
Mesela Poyraz'ın, Pınar'ın, Efecan'ın. Onların burada göstereceği tavır çok önemli. Benim açımdan hepsi sınıfta kaldı. Oyunu Adem'in çok önemli bir sözü var. Adem haklıdır. Ben geçmişten gelen sorunlarının başka yerlere taşınması falan filan, bu konular başka konular. Onlar zaten kronikleşti, söyledim. Fakat Adem şunu söylüyor. Oyunun kuralı bu olabilir diyor. Efecan istediğini alabilir, hakkıdır. Fakat almak zorunda değil diyor. Evet Efecan, almak zorunda değilsin. Bakın arkadaşlar, alan el olmak çok basit. Veren el olmak önemli. Ben aynı pozisyona düşsem istediğim kadar kötü olayım, hiçbir yarışmacının yemeğine dokunmam, büyüklük yaparım ki yemek orada en hassas nokta. Bana bu kadar muamele yapan insanlara karşı öyle bir hareket yaparım, söyleyecek bir sözleri kalmaz. Ama bunu yapabilecek iradede değiller maalesef. Adem çok haklı.
Adem mesela Poyraz'a şu an bütün takım ateş püskürüyor değil mi? Normalde geçen 2 hafta önce bir operasyonla yazıldı. O başka bir konu. Batuhan'a jest yaptılar, destek oldular falan. Ama şimdi herkes güle oynaya yazdı. Poyraz da bu sorunu aslında derinleştirdi. Poyraz da rest çekiyor. Poyraz sen yalnız başına kaldın orada. Şu an rest çekebilecek bir gücün yok. Kan kaybediyorsun. Bir açık arttırmada böyle bir güç geldi eline. Bunu da direkt silah gibi kullanıyorsun. Çok yanlış yapıyorsun. Efecan çok yanlış yapıyorsun. Sen Adem'in poğaçasını almışsın, almamışsın. Kendine göre bir tane bir yemek seçersin. Doyurursun karnını. Ama sen ne oluyor şimdi Efecan? Sana Adem'le sorunun oldu ya da diğerleriyle çok fazla sorunu olmadı Efecan'ın. Herkesin önünden yemeğini almak. Bak Volkan nasıl gurur meselesi haline getirmiş. Benim elimde önümden diyor kimse diyor lokmamı alamaz. Şimdi arkadaşlar yasal olarak alabilir. Onun hakkı. Ama burada daha derin bir konu var. Bunu yaptığın zaman adam bunu kötülük olarak algılıyor. Ben orada olsam belki ben de bunu böyle algılayabilirdim. Şimdi herkesin de öyle çok ciddi sorunları yok ki. Adem'le Efecan'ın da çok ciddi sorunu sonra konuşuyorlar arada bir görüyoruz yani. Ama adamın önünden sen yemeğini aldığın zaman bak Adem de diyor işte gidecek diyor. Bütün takımı bozuyor diyor. Kötü diyor. Kötü bir insan falan falan falan. Şimdi bunu yapan bir adam hakkında senin düşüncelerin artık bir daha değişmez. Çok zor. Efecan onlar için önünden kimin yemeğini aldıysa Efecan artık kötü bir insan. Ya da Pınar kimin önünden yemeği aldıysa, Poyraz kimin önünden yemeği aldıysa o insanlar için kötü bir insan. Onu net söyleyebilirim.
Şimdi burada hem Semih'e bir cevap vermek ister misiniz diyeceğim hem de şunu soracağım. Siz bunun bir oyun olduğundan bahsettiniz ama şimdi Efecan sadece İsmail'le Adem'in önünden yemek alıyor. Yiğit Poyraz da kendisini yazan yarışmacıların önünden yemeği alıyor. Aslında bu yarışmacının da olaya sadece basit bir oyun gözüyle bakmadığı da bir gerçek gibi.
Yok, tam olarak oyunun bir parçası. En güzel kısmı bence hatta. Yani şöyle, bu konuda gerçekten mesela Batuhan'ı aşırı takdir ediyorum. Oyunu 10 numara oynadı. İşte eğer bunun bir oyun olduğunu farkında olup aslında taraflarının da farkındaysan Batuhan'ın yaptığını yapmalıydınız arkadaşlar. Üzgünüm, bence de herkes sınıfta kaldı Batuhan hariç mesela. Bu konuda ben Batuhan hareketini çok şık buldum. Çünkü o da biliyor, oyunun böyle oynanacağını da biliyor. Yani o böyle oynar mıydı oynamaz mıydı bilmiyorum ama konuya böyle o benim önümden yemeğimi aldı vay efendim öyle yaklaşmıyor. Yani daha stratejik yaklaşıyor. Karşısındakinin de stratejik hamlesini göz önünde bulunduruyor. O daha da stratejik bir hamle yaparak 10 numara kimsenin ağzına laf vermeden kendi yemeğini de kimse tarafından önünden aldırttırmıyor. Helal olsun diyorum, işte oyun böyle oynanmalıydı.
Geliyorum yemek alanlara. Zaten şimdi o Poyraz Volkan tartışmasına geleyim. Biraz da mavi takım. Zaten az önce Ademlerden bahsettik.
Tabii, tabii, tabii. Aynen öyle.
Kısa orta vadeli potaya gireceğinden emin olan bir Poyraz'dan bahsetmiştim. Yani o artık tarafların çok net olduğunu, ağzıyla kuş tutsa da belki ondan önce Yunus Emre ama sonrasında hemen kendisinin potaya atılacağını herkesin konuşmalarından duyduğu ve gördüğü üzere biliyordu. Ve zaten o sırada restleşmeler yaşanmıştı. Bazı açık kapılar vardı ama şu an günümüze baktığında, o yüzden kısa orta vadeli diyorum, çoğunluk diğer tarafta olduğu için kendisinin potaya çıkacağından emin bir Poyraz var. Hatta bu yolda yakın olduğu, güvendiği bir arkadaşı olan, kısa vadeli bir güven herhalde. O şeyi de biraz abartılı buldum, yani çok güvenmiştim gibi anlattı ama Doğuş'u, bak sen gel buraya, karşılığında da Yunus Emre ve Poyraz sokulur, sen de potadan yırtarsın anlaşması karşılığı karşı tarafa kaptıran bir Poyraz var. Şu saatten sonra ben Poyraz'dan o tepki topladı mı topladı, rest çekti mi çekti ama çekmesini bekleyemezdim, çekmemesini. Yani ya da şöyle cevap vereyim, çekmese ne olurdu? Böyle tatlı tatlı Volkan abi ye önündeki yemeği, işte Yusuf'cum sen ye, Dilşah sen ye gibi bir yerden yaklaşsaydı belki bugün Yunus Emre sonrasında yine Poyraz girecekti. Genel olarak bütün resme baktığın zaman taraflar çok net mavi takımda artık ve Poyraz da hiçbir tarafta olmadığını, yani şu an tabii ki Yunus Emre, Almeda ve Pınarlar tarafına daha yakın ama kişi sayısı olarak çok az olduklarını ve karşı tarafın ağzıyla kuş tutsa da onu yazacaklarını biliyor. Onlara bir niye yaranmaya çalışsın. Onlara böyle bir hak eline geçtiği zaman kullanıp kullanmamak kendi elinde ama yani o açlıkta ve madem oyun sinir bozmak noktasından geçiyor, geçmiyor mu? Geçiyor. Yani geliyorsun, bütün adayı sana karşı bilendirmiş birileri var. Haklı veya haksız. Eleştirmiyorum ama sen bir yerlerde yalnızsın. Masalarda konuşuluyorsun, yalnız kaldı tarafını. O da o noktada, o oyunda dünyanın en centilmen tablosunu çizmek zorunda değil. Veya Efecan veya Pınar. Hepsi birbirine yapıyorlar. Ufacık arttırmalar çay üzerinden bile yapıyorlardı. Dolayısıyla ben burada yaptığı hamlenin tepki toplayacağını bile bile yaptığını düşünüyorum. Özellikle yaptığını düşünüyorum. O yüzden sana cevabım oyunun en güzel kısmı oldu. Yani ben hani Semih gibi şey demiyorum. Tepki toplar mı? Toplar evet ama ne yaptın Poyraz? Zaten işte riskteydin. Bir de bunu yaptın. Yani sence bu onu düşünemeyecek bir kafada mı? Asla değil. Tam tersi, biliyor ki şu an güç elinde. Belki de tekrar söylüyorum, kısa orta vadeli sadece o açık arttırmada var.
Ama Semih bu durumu ben etik bulmuyorum manasında söyledi.
Şöyle, ben senin gibi bakmıyorum ki hayata Hanzade.
Etik konu...
Sen diyorsun ki öyle şöyle söyledin ama onlar öyle bir jest yapsaydı onu belki Yunus Emre'den sonra yazarlardı.
Benim hayata nasıl baktığımdan bahsetmedim hiç bu arada. Şu ana kadar öyle bir veri vermedim.
Bir hafta daha belki bir sıra atardı.
Belkiler işte.
Ben öyle bakmıyorum ki.
Belkiler, bilemem.
Onu potaya yazıp yazmamaları değil.
Hayır, bu benim
Sonuçta o onu bence yapmalı.
Burada yemek var konu. Konu yemek.
Yani yapmalı derken arkadaşlarının önünden yemek almamalı.
Yapmalı derken?
Almamalı. Bence almamalı.
Almamalı diyorsunuz siz yani.
Yani ben almalı veya almamalı noktasında değilim. Ben ne yapardım ondan da hiç bahsetmedim.
O noktanın neresindesin? Onu da merak edeyim ben.
Ama aldığı zaman karşıdan gelecek reaksiyonu bilerek bu hamleyi yaptı zaten. Yani bu böyle ya ne kadar bozuldu benim arkadaşlarım, bir de benim konseyde yazdılar değil. Konseyde yazılacağını biliyor zaten. Sevgiden de az çok.
Ama konu güzel bir yere geldi. Sen olsan yapar mıydın? Etik buluyor musun yapmasını?
O bak şöyle diyeyim, bir kere ben bunu bir etik konusu olarak görmüyorum.
İkisini de sormuş olayım.
Çünkü bu yani bir oyun ve tekrar söylüyorum, oyunda ona bakarsanız toplanıp birilerine arkasından konuşmak da etik değil. Onun arkasında planlar yapmak da etik değil. Çıkar uğruna taraf değiştirmek de etiğe girersek bu açık arttırma işin çok masum bir yerinde kalır bence. Dolayısıyla ben oyunu matematiğine göre oynayacak olursam orada hissettiğim yalnızlığa, öfkeye ve belki de sırtımdan vurulmuşluğa göre değişir cevabım.